Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün korku evi oyununu oynayacağız. Aa, buraya tohum ekebiliyorum. Bayılırım. Hepsine birer tane ekeceğim. Sonra da sulayacağım. Bakalım ne olacak. Hadi ama. He. Gerçekten hemencecik büyüdüler. Ama bu korkunç değilmiş. Aksine çok eğlenceli ve çok güzelmiş. Hadi ama. Aa, sulayamadım. Şunu deneyelim. Bir dakika, suyum mu bitti? Tamam, su bitmiş ya. Dur. Heh. Tamam, şuraya bir kalp geldi. Tekrar sulamaya devam edelim. Patlıcanlar çıktı. Çiçekler açtı. Yine suyumuz bitti. Şurada başka çiçekler de gördüm arkadaşlar. Onlara da bakacağım bir dakika. Bu da tamam. Bunda ne var? Sarı çiçekler var. Tamam, o da güzelmiş. Tamam, şuraya bakacağım şimdi. <gasps> Bunlar ne? Şurada korkunç gözler var. Aha, burada bir hayalet var ama çok komik bir hayalet. Çiçeklere bakın. Arkadaşlar topladık. Hediye geldi. Ne olsun bu olsun. Tamam ama dışarıya çıkacağım ben, bir dakika. Bir dakika, dışarıya çıkacağım ben. Çiçek ekiyordum oraya. Heh. Tamam, çiçeklerimi sulayayım ki ben görmek istiyorum bu çiçekleri. Ee, bunda bir şey yok mu? Ekmemişiz oraya bir şey. Bakın çiçeklere. Biraz korkunçluymuş. Aa, diğer ektiklerim soldu arkadaşlar. Kopartmadık, tüh. Toplasaydık keşke meyveleri önce. Yesenize arkadaşlar. Yemiyorlar. Ben olsam yerdim. Patlıcan seviyorum. Bakın. Bu ne böyle göz şeklinde bir şey. Bu ne? Su bitti. Büyütemedik. Çiçeğe bakın. Böyle çiçek mi olur arkadaşlar, değil mi? Bakın kafalarına bakın. Çiçeğin kafası kocaman kocaman.
Son bir çiçeğim kaldı. Onu da büyüteceğim. Bunlar güzelmiş. Bunları beğendim. Bunları toplayamıyor muyum? Topluyorum. Peki yeniyor mu? Yenmiyor. Burada dursun. Al sana çiçek. Eline verdim gerçekten çiçeği. Ben beğendim. Aa, bu kırık. Bakın cızır cızır elektrik ediyor. Başka ne var buralarda? Başka da bir şey yok. Giriyoruz arkadaşlar evimize o zaman. Gördünüz mü? Orada bir hayalet vardı. Burada gizli bir geçit var. Hemen yukarı çıkacağım. <gasps> Eski bir dikiş makinesi. Ah, kıyafet. Dikemez miyiz bunu burada? Neçimin oyuncak. Mum var. Burada değişik oyuncaklar var arkadaşlar. Burada ne var? Aa, maske ve maske ve eldiven çıktı. Tamam, şimdi bunu dikebiliyor muyuz? Hala dikemiyoruz anladığım kadarıyla. İğnesi yok. Bir iğne olsaydı dikebilirdik. Aa, el sallıyor iskelet bize arkadaşlar. Siz de ona el sallayın. Gel bakalım sen. Maske takacağım ona çünkü. Bir de eldiven giydireceğim. Bakın. Komik oldu. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Peki bu ne? Gerçekten bunu da bilmiyorum. Aşağı kata ineceğim şimdi. Burada ne var? <gasps> Bu bir banyo. İskelet duş alıyor burada. <laughs> Hem de gökkuşağı renginde. Mumlar var. Aa, o çöpe attık onu. İlginç. Gel seni şununla köpükleyeyim. Olmadı. Bardak var. Parfüm mü bu? Bu da oyuncak bebek olsa gerek. Su boşa akıyor arkadaşlar, kapatacağım. Kapatamıyorum. Heh, kapandı. Tarayabiliyor muyum? Saçını tarayamıyorum. Aa, kalp çıktı. Ama alamıyorum. Buraya birini çağırsam bu iksirlerle bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Bebek çağırmayacağım. Kızı çağıralım. Al.
İçiliyor mu iksir? Cık, İçilmiyor. Bu da fön makinesi olsa gerek. Kullanamıyor ama. Aa, buradan bir şey çıktı, gördünüz mü? Çöp kutusunun arkasına bakın. Bu da içilmiyor. Aa, tıraş makinesi. Bu kızın sakalları yok ki. Kurbağadan köpükler çıkıyor. Dişini fırçala. İskelet sen de. Kıza parfüm sıkalım arkadaşlar. Bilemedim. Burada da ayak şeyi palet var. Palet mi, havlu mu? Bu ne bu? Bilemedim. Neyse. Gel burada çişin varsa yap hadi. Biraz pis bir tuvaletmiş ya. Böyle. İlginç. Değişik bir yer arkadaşlar. Çok hoşlanmadım ben. Geri kapatalım şu canavarın perdesini. Bu ne şampuan? İskeletin kafasına dökemiyor muyuz? Dökemiyoruz. İskeleti yıkayamıyoruz. Ben onu yıkamak istemiştim aslında. Tamam, bize diğer odalarımıza bakarız. Şu yarasaya bayıldım. Çok severim yarasaları arkadaşlar. Burada ne var? <gasps> Harika değişik yemekler. Hemen birini getirmeliyim. Gel bakalım. Al. Yemiyor. Sen ye. <gasps> Kocaman ağzı var. Bu yiyor. Pişirip verdi. Bu bir fırın. Sen yesene. Çok güzel hazırladı. Ee, bunlar ne böyle kurtçuk gibi. Ne yemek yapacak onunla? Pişmiş. Böyle çok çirkin bir şey. Neyse artık hiç beğenmedim. Yumurta var. Yumurta pişir bize, olur mu? Arkadaşlar iğrenç göz var, beyin var, kurt var. Ah, yumurta ye. Bu kız buradaki evden hiçbir şey yemiyor arkadaşlar. Bu da yarasa kanadı galiba. Çok çirkin. Ee, kızarmış yarasa kanadı. Burada bozuk bir balık. Aa, şu içecekleri iç bari. İçmiyor arkadaşlar. Anladığım kadarıyla iğrenç bir şey olsa gerek. Yok. Bu dinozor da içmiyor. Şey, ejderha da içmiyor.
Pencereden bakanlar var bize. Biraz üzerine şey döksem yine mi içmezsin, yemezsin? Yine beğenmedi. Tamam, ahtap şey, şu eti pişirelim. Ahtapot pişirelim. Gayet lezzetli görünüyor. Neden yemiyorsun acaba? Başka birini çağırsam yer mi peki? Şu büyük abiyi çağırsak. Belki yer. O da yemiyor gerçekten. İğrenç böcekler, örümcekler düşüyor. Pişmiş örümcek yesinler o zaman. Ee, gerçekten iğrenç. Ö, yemedi zaten. Meyve ye. Ben olsam meyve yerdim. Meyveyi seviyorum. Onu da yemiyor. Tabağa değil, şunları çöpe atacaktım ben. Hiçbir şey yemediler mutfaktaki. Merak etmiştim. Bu kaynasın. Oo, tıkır tıkır ediyor. Bundan da büyü yapılıyor. <gasps> İksir döktüm içine, bakın. Hepsinden döktük. İğrenç. Örümcek orada ezildi cırt diye. Çok iğrenç. Arkadaşlar bu nasıl bir korku evi? İçinden bir şeyler çıkıyor. Şu fotoğrafları düzeltelim. Eğik duruyorlar. Burada ne var? Burası yatak odası. Az önce maske buraya geldi arkadaşlar. Hmm, kıyafetler var burada. Ayna var bir tane. Sihirli değnek mi bu? Hemen birini çağırmalıyım. Bir dakika, bu sefer bu çocuğu çağıracağım. Al bakayım eline, bu neymiş? Şu bir salla bakayım, sihirli bir şey mi bu? Galiba değil. Aa, bu ne biçim bir şey maske? Buradan bir kese altın çıktı. İnanılmaz harika. Kitapla büyü yapmak istedim ama yap... Ah, gözlük çıktı. Kitaba dokununca bazen sihirli şeyler veriyor. Maskeler, gözlükler falan. Aa, bakın saatin içinden bir prenses geçiyor. Peki bunda ne var? Bunda bir şey var mı? Büyülü herhangi bir şey. Yastıklar da ne kadar güzel. Aa, bir şey var orada bakın. Penceredeydi. Örümcek indi bir de. Ö, ne çirkin.
Arkadaşlar hayalet diye bir şey yok. Sakın inanmayın. Ama şu kostümleri giymeyi isterdim. Hepsi kilitli. Bir de şu altınların benim olmasını isterdim. Gerçekten bir sürüler. Bu da sihirli değnektir diye düşündüm büyücülerin ama değilmiş. Buradan da geri çıktım. Bakmadığım bir yer kaldı mı arkadaşlar? Sanırım kalmadı. Şunları geri şuraya koyayım. Bu tablolar da sürekli geri eğiliyor. Ee, yine ezildi örümcek orada. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Gerçekten çok beğendim bu oyunu. Daha sonra ben bu oyunu yine oynayacağım. Bu odaya geçtik mi? Geçtik. Geçmediğim, geçmediğim oda kaldı mı? Yok, çiçeklerimiz de kurumuş buradaki. Şu tabuttan da bir şey çıkmadı, açılmadı. Buralara baktım. Heh, burada bir kalp daha dolmuş, hediye geldi. Şu ineklisi çok tatlıymış. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de benim gibi çok eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olup birer like atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.